Kuzey, dondurmanı ister misin? Açmayacak mı? Gel şöyle kenara geçelim. Ne aldın? Twister mı?
Yok.
Evet, Twister aldık. Bakalım. Evet, Twister aldık.
Aa,
Hadi aç. Aç da bakalım. İçi nasılmış? Bir görelim. Aa, zor mu açıyorsun? Tamam oldu bak, yırtarsan biraz olur. Heh, düşürme sakın, dikkatli ol.
Aa, yanlış.
Olsun olsun. Açalım şuradan. Yırtsan şöyle anneciğim. Heh, oldu. Dikkatli ol. Dur. Tut sen. Sen tut. Oo, çok güzel dondurman varmış. Al bakalım. Tut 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 tut. Heh.